Gates of Olympus'tan, dedemizden, Zeus'umuzdan kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. İnanılmaz güzel bir kasamız var. Bu kasayı 3'e 5'e katlamayı deneyeceğiz. 3 katına çıktıktan sonra bir yoklayacağım oyunu. Bakalım eğer vermiyorsa devam etmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da mutlaka sizden arkadaşlar bilgi bekliyorum. Geçen videodaki kazancın bir kısmını arkadaşlara dağıttım. Bunları da Telegram'da paylaşıyoruz. Telegram grubumuza gelmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Buraya bir çarpan var mı? Oyun güzel başlasın. Hadi oyun güzel başlasın. 441 katına çarpan atmadım. Okey okey, olur olur. Blok da attı. Sanırım biz boş spin satın aldık az önce. Şuraya taç gelir mi lan? Vallahi geldi. At büyük bir çarpan. At büyük bir çarpan. Kum saati geldi. At büyük. At. Hadi. Hadi yeşil de geldi. Çarpan at. Mavi de geliyor. At şu çarpanı. At ulan. At. Ananı sikeyim at. Oğlum atsana. Lan atsana 2700 katı, ananı sikeyim at. Oğlum atsana 3000 katı. Lan bir çarpan atacaksın. <laughs> Abi lanet olsun. Başlangıca bak, bu nasıl başlangıç? Bu 8'i niye buraya saklıyorsun? Buna kodumun oyunu ya. Adamı deli eder var ya. Çıldırmalık. Aha kum saatleri geldi. Oy! At büyük çarpan. Çok güzel, çok güzel, çok güzel oğlum. Çok güzel başladık. Çok güzel başladık videoya. Tamam, yüzük de geldi. At çarpan. Aç oğlum, kaç x bu? At çarpanı. Çok güzel. Var mı devamı? Devamı yok. Kırmızı tek. Peki, peki, güzel, güzel oğlum, güzel. 7 spin var. Hadi dedem benim. Çok uğurlu girdik. Var mı lan? Kırmızıları ver, ardından taşlar. Ah oğlum. Stres oldum. Geliyor geliyor, 6 spin. Ölme ölme. Dedem ölme. Gözünü seveyim hadi. 5 spin var. Bir müdahale lazım. Mor tekte kaldı galiba. Yeşil var mı şu araya? Atmadı. Yeşili blokladı bak şimdi. Son. Peki peki, çok güzel. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Çok güzel başlangıç. 10.000'e düşelim hemen vites arkadaşlar. Bu arada yorumlarda önerdiğim ve güvendiğim, oynadığım yerleri koyuyorum arkadaşlar. Sizler de oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Her zaman söylüyorum abi, bunu bir para kazanma aracı olarak görmeyin. Kiradır, odur budur, cebinizdeki son parayla bunları oynamayın. Bunlar eğlence amaçlı oynanacak. Miktarlarda, tutarlarda oynanacak oyunlar. O yüzden lütfen dikkatli olalım. Götü kaybetmeyelim. Daha dikkatli, daha böyle stabil şekilde. Kazandığımız zaman mutlu edecek ama kaybettiğimiz zaman bizi üzmeyecek miktarlarda oynayalım bu oyunları.
Önerdiğim yerlerde herhangi bir problem yaşamazsınız. Oldu yaşadınız diyelim abi. Telegram grubundan her şeyi çözebiliriz. Gelirsiniz, yardımcı olurum. Sıkıntı yok. Bir çarpan var mıdır buraya? Bir çarpan var mıdır artık buraya? 370 katı. Tamam. 8 oldu. O kırmızılar neyin atı? Hah, geldi. Kırmızı düşmüyor ya. Bir tane kırmızı atacak. Bayağı bekletti. Half money back. Yarısını kurtardık paranın abi. Bakalım. Oy, bir de yakalıyorsun ha. Sarıları da verdi. Yüzük ya da kum saati hadi. Çok güzel. Mavi, yeşil, kum saati. Her şeyi vermen lazım şu an burada. Ay, taç geliyor galiba. Gel. Ananı sikeyim. Hadi bir daha. Koyduk parayı. Parayı koyduk. Koyduk parayı. Kaç bu? Kaç? <laughs> Nice oğlum. Nice. 61 bin lira. Keşke düşmeseydik oğlum. Hadi oğlum. Oyunun kasası fena dolu. Oyun var inanılmaz açık. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yapma be oğlum be. Son spin. Hadi oğlum 33 bin buradan. Son spin'e bir şey yap. Yapmadı. Yapmadı. Abi kasayı neredeyse ikiye katladık. Şimdi alış moduna geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. Çok zorlamak istemiyorum. Abi yorumlara banka bilgisini, papara bilgisini yazan arkadaşlarıma kaç kişi olsa buradan 20 kişiye çok güzel bir cep harçlığı göndereceğim. Bakalım. Hala ödüyor mu oyun yoksa kapandı mı ona göre bırakacağım. Onunu satayım. Max win? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Money back oldu gibi. Çarpana bak 31 bin. 31 bin değil, 31. Sarıyı ver. Çok güzel. Çarpanı at buraya. Zorlama. Çarpanı at buraya. Zorlama. Kupa tek. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Tamam, olur olur olur. Çok güzel. Çok güzel. Abi bu ara Gates of Olympus çok güzel ödüyor. Gerçekten. Yani dede muazzam ödüyor. Oyunlar falan inanılmaz geçiyor. Güncelleme gelmiş. Oyunda 100x falan düşüyor sürekli. Ve yakalıyorsunuz o 100x'i, gerçekten çok güzel para ödüyor. O yüzden biraz saygımı kazandı yani. Buradan bayağı bir kaybettikten sonra şu an oyunun güzel döneminde böyle iyi ödemeler almak mutlu ediyor gerçekten. Çok güzel. Ekranda kırmızı tek bak, gör onu. Atmadı. Kırmızı tek tek aldı. Olur. Olur. Çok güzel oğlum. Çok güzel. 300x aldık şu an. 7 spinimiz var. Ah be oğlum, taşlara bak. Verecek verecek. Taşları verecek. Bu ne? Oy, 12 çarpan. Bu arada artık mavi çarpanlar da çok gelmeye başladı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. 5000 buradan abi. Çok güzel. Yap güzel bir ekran.
Tamam. Son 2. Son. Geldin buraya. Geldin, geldin, geldin. Ah be oğlum be. Güzel. Güzel. Oyun hala ödüyor. Evet abi, kasamız 300 bin. Bir tık daha arttıralım bakalım. Bir tık daha arttıralım. Oyunun bir max win veresi var sanki ya. Abi dediğim gibi alış moduna geçerse direkt olarak çıkacağım. Paramı çekeceğim, kurtaracağım. Hiç gerek yok. Verdiğini geri almasın. Mantıklı oynamak lazım bu oyunları. Olur, güzel. Olur. Sarı geliyor mu sarı? Geldi. Kupa da geldi. At büyük bir çarpan güzelinden. Olur. Olur. Tamam. Yani çarpan eli diyelim buna. 2-2 atıyor. <laughs> Çok yani ilginç ilerliyor şu anda. Yarısını aldık neredeyse, bakalım. Hala yakalıyor. Combo var mı? Combo yok tabi. Okey, okey. Oğlum bu mavi çarpanlar ne lan böyle bugün? Keşke her zaman böyle olsa bu oyun ya. Tamam. İki sarı lazım buraya. Sarı tek. Öyle bir ekran düşünün ki her şey tek ekranda. Son 5 spin dedem. Dedem gitme dedem. Her şey geldi, çok güzel. At çarpanı buraya. 200 katına. Var mı bir çarpanımız? Yok. Şuraya bir müdahale edelim bakalım. Çarpan da geldi ama var mı? Yok. Az önce tumble'lar böyle çok yükseliyordu da şu an oyun bir kapattı gibi kendini, bakalım. Yine money back yaptı. Şöyle bir 10.000 daha basalım abi, bakalım. Dizilimi kes. Yani 8 çarpan boşa gitmese daha tatlı olabilirmiş. Vesikalık da geldi. At güzel bir çarpan. Bir müdahale. 5x çöpe. Olur, 150 katına 5 çarpan. Bir combo lazım bize. Combo lazım. Çarpan kötü değil şu an bak. Hala spinimiz var.
Sağlam bir komboya çok güzel bir çarpan bekliyorum dedem. Tamam. Mavi gelir mi ekstra mavi? Vallahi geldi. Vallahi geldi. Devam. Devam buraya devam. Devam be oğlum be. Tamam ödemeyecek abi daha fazla sanırım. Onu anlamış olduk. Bakalım. Bir müdahale. 5 spin. Ekran çok güzel. Ama sol alttaki tek bak. İki tane inmesi lazım kum saati. O da inmedi. Son 3. 2. Bloğu da yedik. Okey, okey, olur olur. Yine yarısını verdi oyun. Yine gerçekten yarısından fazlasını geri verdi hatta. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yorumlara banka bilgisidir, papara bilgisi vesaire atmayı unutmayın. Buradan 20 kardeşime çok güzel bir cep harçlığı göndereceğim. Biliyorsunuz ben kazandığım şeyleri sizinle paylaşıyorum. Etkinlik ve duyurular için Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Yeni videoları oradan paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.